E sen sus dedin, ne yapayım? Ben de sustum artık. Çok üzüldüm. Ben sana şarkı söyledim. Ama sen Ya Rabbi sustur şunu dedin. Ben de artık konuşmayacağım. Şarkı söylemeyeceğim sana. Ben benden özür diler misin? Belki özür dilersen konuşabilirim. Diler misin özür? Anneciğim özür dilerim der misin? Efendim? Paşa, benden özür diler misin oğlum? Anneciğim özür dilerim de. Özür dilerim anneciğim de. Dilemeyecek misin özür? <clears throat> Hadi anneciğim özür dilerim de. Anneciğim özür dilerim. Dilemiyor mu? Ay ben seni ne yapayım? <laughs> Ne yapayım ben seni? <laughs>